Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencileri. Bugünkü videomuzun konusu ortak bölen, ortak kat. Ortak bölen demek birden fazla sayının böleni olan sayılar demektir. İlk soruyla başlayalım. Aşağıda verilen sayıların ortak bölenlerini bulunuz denmiş. on beş ve otuz. on beşin bölenleri neler? bir çarpı on beşten dolayı bir ve on beş, üç ve beşten de üç ve beş. Bunlar çarpanlarımız. Bölenlerimiz ayrıca da. otuzun çarpanlarını yani bölenlerini bulalım. bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı şeklinde. Burada ortak olan ne var? İkisinde de gördüğünüz gibi bir var. bir ortak bölenimiz, üç var. İkisinde de üç ortak bölenimiz, beş var. İkisinde de beş ortak bölenimiz ve son olarak on beş var. on beş de ortak bölenimiz oluyor. altmış üç ve elli dört sayılarının bölenlerini bulup daha sonra da ortak bölenlerine bakalım. bir ve altmış üç, üç ve yirmi bir, üç ve yirmi bir, başka yedi ve dokuz. Bunlar bizim altmış üç sayımızın bölenleri. elli dördün bölenleri neler? bir ve elli dört, iki ve yirmi yedi, üç ve on sekiz, dörde bölünmüyor, beşe bölünmüyor, altı ve dokuz. Bunlar da elli dördün bölenleri. Gördüğünüz gibi bir tüm sayıların böleni, o yüzden biri zaten yazacağız. birden sonra ikisinde de olan üç var. üç yine ortak bölenimiz. üçten sonra dokuza geçiyoruz. dokuz bizim ortak bölenimiz. Başka var mı bakıyoruz. on sekiz, yirmi bir başka yok. bir, üç ve dokuz sayıları ortak bölenlerimiz oluyor. yirmi beş ve kırk beş sayılarının bölenlerine bakalım. yirmi beş sayısının bölenleri bir ve yirmi beş ve beş. üç tane böleni var. bir, beş ve yirmi beş. kırk beş sayısının bölenleri ise bir ve kırk beş, üç ve on beş, beş ve dokuz olmak üzere altı tane böleni var. Burada ortak olanlar yine her zamanki gibi bir. birden sonra üç, yirmi beşte yok. beş ikisinde de var. O yüzden beş ortak bölenimiz. Başka da ortak bölenimiz yok. bir ve beş var sadece. Ç şıkkına geldik. yüz ve on sayılarının ortak bölenlerine bakacağız. yüzün bölenleri bir ve yüz, iki ve elli, dört ve yirmi beş, beş ile yirmi, on ile on. Bu kadar bölenimiz var. on sayısının bölenleri ise bir ve on, iki ve beş. Başka böleni yok. İkisinde de olan her zamanki gibi yine bir. birden sonra iki, çift sayı olduğu için ikisi de ikiye bölünüyor. ikiden sonra beş var. beşi aldık. beşten sonra da on var. on da iki sayıya, sayıyı bölen ortak bölenlerimizin en büyüğü olmuş oldu.
Aşağıda verilen sayıların en küçük ortak katlarını bulunuz denmiş. sekiz ve onun ortak katları nelerdir? sekizin katları sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, sekizer sekizer sayıyoruz burada. sekiz ekledim kırk, sekiz ekledim kırk sekiz, sekiz ekledim elli altı, sekiz ekledim altmış dört, sekiz ekledim yetmiş iki, seksen diye devam ediyor sonsuza kadar. Biliyorsunuz katlar sonsuza kadar devam ederdi. Onun katlarını yazalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan diye bu da sonsuza kadar devam edecek. Dolayısıyla bir sürü ortak kat bulabiliriz. Ortak katlardan en küçük üç ortak katı sorulmuş bize. En küçük üç tanesini bulacağız. Bunun kolay yolu var. Dikkatli dinleyelim. Burada ilk ortak katımız hangisi? kırk. Bu en küçük ortak katı. Birincisini yazdık. İkincisi dikkat ederseniz seksen. Bunlar da kat olduğu için, ortak kat olduğu için aynı şekilde devam eder. Nasıl yani? kırk, seksen. Burası da kırkın katları olarak devam ediyor. kırk, seksen, kırk daha ekledik. yüz yirmi, kırk daha eklesek yüz altmış. Ama bize üç tane sorduğu için kırk, seksen ve yüz yirmiyi yazmamız yeterli. altı ve dokuzun ne yapacağız yine? En küçük ortak katını bulacağız. Sonra da ekleyerek devam edeceğiz. altının katları altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye devam ediyor. dokuzun katları dokuz, on sekiz, yirmi yedi diye devam ediyor. Dikkat ederseniz ilk ortak katımız çıktı on sekiz. O zaman diğerleri on sekizer on sekizer devam edecek. on sekiz, otuz altı, elli dört şeklinde üç tane ortak kat yazmış olduk. on beş ve otuzun. on beşin katları neler? on beş kere bir on beş, on beş kere iki otuz, on beş kere üç kırk beş, on beş kere dört altmış, on beş kere beş yetmiş beş, on beş kere altı doksan, on beş kere yedi yüz beş diye devam ediyor. otuzun katlarını yazalım. otuz, altmış, burası da otuzar otuzar devam edecek. doksan, yüz yirmi şeklinde devam ediyor. Ortak katlarımızdan ilk çıkan hangisi? otuz. O zaman ortak katlarımızda otuzar otuzar devam edecek. Dikkat ederseniz zaten burada da ikisinde de altmış var. otuz ekledim altmış. İkisinde de doksan var. O zaman otuz ekledim doksan şeklinde devam etti. üç tane en küçük ortak katı üç, otuz, altmış, doksan olarak bulduk. beş ve yedinin ortak katlarına bakalım şimdi. beşin katları beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş diye kırk, kırk beş diye devam ediyor.
Sonsuza kadar gider. yedinin katlarına bakalım. yedi, on dört, yedi kere iki on dört, yedi kere üç yirmi bir, yedi kere dört yirmi sekiz, yedi kere beş otuz beş, yedi kere altı kırk iki, yedi kere yedi kırk dokuz şeklinde devam ediyor. Burada çıkan ortak kat var mı bakalım. Burada otuz beş var, burada da otuz beş. İlk çıkan ortak katımız otuz beş. Başka da bulamadık. O zaman bu otuz beşer otuz beşer devam edecek. Hepsini tek tek yazmama gerek yok. otuz beşe otuz beş ekledim yetmiş. yetmişe otuz beş ekledim yüz beş şeklinde üç tane ortak kat bulmuş olduk. yirmi dört ve otuz altı sayılarının katlarına bakıp ortak katları bulalım. yirmi dört kere bir yirmi dört, yirmi dört kere iki kırk sekiz, yirmi dört kere üç yetmiş iki, yirmi dört kere dört doksan altı, yirmi dört kere beş yüz yirmi diye devam ediyor. Geçelim otuz altının katlarına. otuz altı çarpı bir otuz altı, otuz altı çarpı iki yetmiş iki, otuz altı çarpı üç yüz sekiz, otuz altı çarpı dört yüz kırk dört diye devam ediyor. Var mı çıkan ortak katımız? Evet. İlk çıkan ortak katımız yetmiş iki. O zaman ortak katlarda yetmiş ikinin katları olacak. yetmiş iki, iki kere yetmiş iki yüz kırk dört, üç kere yetmiş iki iki yüz on altı şeklinde üç tane ortak kat bulmuş olduk. Ortak bölen ortak kat problemleriyle devam ediyoruz. otuz altı kilogramlık ve kırk kilogramlık çuvallarda bulunan pirinç ve bulgur hiç artmayacak şekilde birbirine karıştırılmadan eş büyüklükte poşetlere konulmak isteniyor. Poşetlerin her birinin kaçar kilogramlık olabileceğini bulunuz. Şimdi otuz altı kilogram ve kırk kilogram pirinçle bulgur ne yapılacak? Eş poşetlere konulacak. Yani bölünecek. Eş kütleli olması gerekiyor. otuz altı kilogram pirinci, kırk kilogram bulguru parçalara ayıracağız. Parçalara ayırmak ne demek? Bölmek demek. E, eş büyüklükte olacağına göre, yani ikisi de beş kilo olacak mesela veya ikisi de altı kilo olacak. Buradan ne anlıyoruz biz? İkisini de ortak bölen bir sayı olması gerekiyor. Dolayısıyla ortak bölen bulacağız. otuz altının bölenlerine bakalım. otuz altının bölenleri bir var, otuz altı var, iki var, on sekiz var, üç var, on iki var, dört var, dokuz var ve altı var. Bunlar otuz altının bölenleri. Şimdi kırkın bölenlerine bakalım. İkisinde de var olan ortak bölenler bir poşetin kütlesi olabilir. bir ve kırk, iki ile yirmi, üçe bölünmüyor. O yüzden dörde geçtik. dört çarpı on, beş çarpı sekiz. Başka da böleni yok. Ortak olan neler var? bir var ikisinde de. Sonra iki var.
dört var. Bunları not alalım. bir kilogram olabilir bir poşet. iki kilogram olabilir bir poşet. dört kilogram olabilir bir poşet. Başka var mı ortak? altı ortak değil. sekiz ortak değil. beş ortak değil. on değil. on iki değil. on sekiz, yirmi, kırk. Başka yok. Bu kadar. Yani poşetler bir kilogramlık olabilir, iki kilogramlık olabilir ya da dört kilogramlık olabilir. Doktor Sibel yedi günde bir, Dilek hemşire beş günde bir nöbet tutmaktadır. Sibel ile Dilek birlikte nöbet tuttuktan kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Şimdi Sibel yedi günde bir nöbet tutuyor. Dilek ise beş günde bir nöbet tutuyor. Diyelim ki bunlar bugün nöbetlerini tuttular birlikte. Birlikte nöbet tuttuktan kaç gün sonra? Bugün nöbet tuttular diyelim. Dilek kaç gün sonra tekrar nöbet tutacak? yedi gün sonra. Bir sonraki nöbeti on dört gün sonra. Bir sonraki nöbeti yirmi bir gün sonra. Ne yapıyorum ben burada? Katlarını alıyorum. Peki Dilek kaç gün sonra nöbet tutacak? Birlikte nöbet tuttular bugün. Dilek beş günde bir nöbet tutuyordu. Bugünden sonra beşinci gün nöbet tutacak. Bir sonraki onuncu gün olacak. Bir sonraki on beşinci gün olacak. Yine katlarını alıyorum. Tekrar birlikte nöbet tutabilmeleri için aynı gün geçmesi lazım. Yani burada bizim aynı sayıyı bulmamız lazım. Bu da ne demek? yedi ile beşin ortak katı demek. Devam ediyoruz o zaman. yirmi bir gün sonra nöbet tutmuştu Sibel. yirmi sekiz gün sonra da tutacak. otuz beş gün sonra da tutacak. kırk iki gün sonra da tutacak şeklinde devam ediyor. Dilek'in nöbetleri de beş gün sonra, on gün sonra, on beş gün sonra, yirmi gün sonra, otuz gün sonra, otuz beş gün sonra, kırk gün sonra diye devam ediyor. Dikkatinizi çektiyse ortak sayımızı bulduk. otuz beş. otuz beş gün sonra, bugünden itibaren otuz beş gün sonra tekrar birlikte nöbet tutacaklar. Ahmet merdivenleri üçer üçer veya dörder dörder çıktığında hiç basamak artmıyor. Üçer üçer çıktığında basamak artmıyorsa bu ne demek? üçün katı demek. Yani üç, altı, dokuz gibi bir sayı olması lazım basamak sayısı. Dörder dörder çıktığında da hiç basamak artmıyorsa bu da dördün katı olduğunu gösterir. Yani dört, sekiz, on iki gibi bir sayı. O zaman her iki durumda da artmadığına göre hem üçün katı olmalı hem dördün katı olmalı. Yani ortak kat. üçün katları üç, altı, dokuz, on iki, on beş diye devam ediyor. dördün katları dört, sekiz, on iki, on altı diye devam ediyor. Niye bu kadar kısa tuttum? Çünkü ortak sayımız çıktı. Merdiven eğer on iki basamaklı olursa hiç basamak artmaz. Üçer üçer çıksa da dörder dörder çıksa da. on ikinin katı yirmi dört olsa da artmaz. otuz altı olsa da artmaz. kırk sekiz olsa da artmaz. Bize en azı sorulduğu için o zaman merdiven en az on iki basamaklıdır diyoruz.
Ve dördüncü problemdeyiz. otuz litre süt ile kırk beş litre ayran birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Bu iş için kullanılabilecek şişelerin kaçar litrelik olabileceğini bulunuz denmiş. otuz litre ve kırk beş litre birbirine karıştırılmayacak şişelere doldurulacak. Yani paylaştırılacak, bölüştürülecek. O zaman hem otuzun hem kırk beşin böleni olan bir sayı olması lazım. Bir şişenin hacmi. otuzun bölenlerini yazalım. bir, otuz, iki, on beş, üç, on, beş, altı. Yani şişeler iki litrelik olabilir, üç litrelik olabilir, beş litrelik olabilir, altı litrelik, on litrelik, on beş litrelik olabilir anlamı çıkıyor. Bu bölenleri o yüzden buluyoruz. otuz litreyi kalansız bölmesi lazım ki hiç süt artmasın. kırk beş litreyi de kalansız bölen sayıları bulmalıyız ki ayran hiç artmasın. bir çarpı kırk beş, üç çarpı on beş ve beş çarpı dokuz. Eşit kütleli olabilmesi için, eşit hacimli olabilmesi için daha doğrusu ikisinin de kalansız bölündüğü ortak bölen lazım bize. Yani mesela bir litrelik şişeler olabilir. iki olamaz çünkü burada yok. üç olabilir, ikisinde de var. üç litrelik olabilir. beş ikisinde de var. O yüzden şişelerimiz beş litrelik de olabilir. altı litrelik olamaz, burada yok. dokuz litrelik olamaz, burada yok. on litrelik olamaz, burada yok. Ama on beş litrelik şişe de olabilir. Çünkü iki yerde de on beş sayısını görüyoruz. Şişeler on beş litrelik de olabilir. Kaçar litre olabileceğini bulunuz. bir litre olabilir, üç litre, beş litre ve on beş litre diye seçeneklerimiz var. Bir yarış pistini hızları sabit olan iki sporcudan biri beş dakikada, diğeri altı dakikada turluyor. Yarışa aynı anda başlayan bu iki sporcunun ilk kez kaç dakika sonra yan yana geleceğini bulunuz. Şimdi bir tanesi beş dakikada turluyor. beş dakikada bir tur atacak. on dakikada iki tur. on beş dakikada üç tur. yirmi dakikada dört tur. beşinci tur için beş dakika daha lazım. yirmi beş. altıncı tur için beş dakika daha lazım. otuz diye gidiyor. Yani beşin katları olan dakikalarda pistin başına gelmiş olacak bu sporcu. Diğer sporcumuz ise altı dakikada turluyor. Yani başladıktan altı dakika sonra başlangıç noktasında olacak tekrar. Bir altı dakika daha geçtiğinde, yani on iki dakika olduğunda tekrar yani en başa gelmiş olacak. on sekiz, yirmi dört diye bu da altının katlarında pistin başlangıç noktasına gelmiş olacak. Peki ne zaman bunlar yan yana gelecek? İkisinin de başlangıç noktasına aynı anda gelebileceği süre otuz dakikadır. En erken otuz dakika sonra gelebilirler. Tabii altmış dakika sonra da yan yana olur, doksan dakika sonra da yan yana olur ama ilk kez diye bize sorulduğu için ilk kez otuzuncu dakikada başlangıç noktasında yan yana olacaklar. Geldik altıncı soruya, altıncı probleme. Bir okul gezisine katılan yirmi dört tane beşinci sınıf öğrencisi ile otuz altı tane altıncı sınıf öğrencisi bir otelde konaklayacaktır. Sayılara bakalım. yirmi dört tane beşinci sınıf öğrencisi, otuz altı tane altıncı sınıf öğrencisi. Her odada eşit sayıda ve aynı sınıf düzeyinde öğrenciler kalacak. Bu şu demek, yirmi dört tane beşinci sınıf öğrencisine altıncı sınıf öğrencisi karıştırmadan yirmi dört öğrenciyi eşit şekilde odalara paylaştıracağız. Aynı şekilde otuz altı tane altıncı sınıf öğrencisini de beşinci sınıflarla karıştırmadan eşit sayıda öğrenci olacak şekilde odalara paylaştıracağız. Bakın iki cümlede de paylaştıracağız dedim. Yani bölen. Eşit sayıda olabilmesi için de hem otuz altının hem de yirmi dördün ortak böleni olması lazım. yirmi dördün bölenlerine bakalım. bir ile yirmi dört var. iki ile on iki, üç ile sekiz, dört ile altı. Başka böleni yok. otuz altının böleni ise bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz ve altı çarpı altıdan dolayı bu bölenlerimiz var. Tamam, şimdi odalarda birer kişi kalabilir. Çünkü iki tarafta da bir var. Kişi sayısı bir kişi olabilir her odada. Her odada iki kişi de olabilir. Her odada üç kişi de olabilir. Her odada dört kişi de olabilir. Çünkü her iki tarafta dörde bölünüyor. Her odada altı kişi de olabilir. altı da var. Başka sekiz olamaz, dokuz olamaz. on iki olabilir. Bakın her iki tarafta on iki sayısı var. Yani odalar on ikişer kişilik de olabilir. on sekiz olamaz, yirmi dört olamaz, otuz altı olamaz. bir, iki, üç, dört, altı, on iki kişi kalabilir odalarda. En az kaç odaya ihtiyaç vardır? Şimdi bu kişi sayısıydı. Oda sayısının az olması için ne yapmamız lazım bizim? Odalara fazla fazla öğrenci yerleştirmemiz lazım. Yani on ikişer tane öğrenci yerleştirmeliyiz. beşinci sınıflar yirmi dört kişiydi. yirmi dört kişiyi on ikişer kişilik odalara paylaştırırsak iki oda gerekir beşinci sınıf öğrencileri için. otuz altı tane altıncı sınıf öğrencimiz var. Onları da on ikişerli olarak odalara yerleştirirsek üç odada altıncı sınıflar için geçer, yeterli olacak. O zaman toplamda en az beş odaya ihtiyaç vardır diyoruz.
Geldik yedinci probleme. Bir hasta kullandığı ilaçlardan birini altı saatte bir, diğerini sekiz saatte bir içmektedir. İki ilacı aynı anda sıfır dokuz sıfır sıfırda içtiğine göre bundan sonra ilk kez saat kaçta birlikte içeceğini bulunuz. Şimdi ilaçları şu anda içti diyelim. Birinci ilaç için ve ikinci ilaç için. Birinci ilacımız altı saatte bir. Yani şu an içtiyse altı saat sonra bir daha içecek. on iki saat sonra bir daha içecek. on sekiz saat sonra bir daha içecek. yirmi dört saat sonra bir daha içecek. otuz saat sonra bir daha içecek diye altının katlarını yazdık. Diğer ilacını ise sekiz saatte bir içiyor. Yani şu an ilacını içtiyse sekiz saat sonra tekrar içecek. sekiz, bir sekiz daha geçtiğinde on altı saat sonra tekrar içecek. yirmi dört saat sonra tekrar, otuz iki saat sonra tekrar diye devam ediyor. Birlikte olabilmesi için aynı sürenin geçmesi lazım. O süre yirmi dört saat. yirmi dört saat nedir? yirmi dört saat zaten bir gündür. Dolayısıyla aynı anda sıfır dokuz sıfır sıfırda içmişse ertesi gün yine sıfır dokuz sıfır sıfırda aynı anda bu iki ilacı birlikte içecek demektir. iki saatten birinin alarmı dört dakikada bir, diğeri on iki dakikada bir çalmaktadır. Her iki saatin de alarmı ilk kez çalmaya başladıktan yetmiş dakika sonra kapanmaktadır. Buna göre iki saatin alarmı aynı anda çalmaya başladıktan sonra kapanana kadar kaç kez birlikte çalar? Şimdi iki tane saatimiz var. Biri dört dakikada bir çalıyor. Yani şu an çaldıysa iki saat aynı anda çalmaya başladıktan sonra diyor. Şu an çaldıysa dört dakika sonra tekrar, sekiz dakika sonra tekrar, on iki dakika sonra tekrar, on altı dakika sonra tekrar çalacak. Diğeri bu dört dakikada bir çalandı. Diğeri on iki dakikada bir çalıyor. Yani şu an çalmaya başladıysa on iki dakika sonra, yirmi dört dakika sonra, otuz altı dakika sonra diye tekrar çalacak. İkisinin aynı anda, yani kaç kez birlikte diyor ya burada. Birlikte demek aynı anda demek. Aynı anda ol-, olabilmesi için de aynı sürenin geçmesi gerekiyor. Yani on iki dakika. yetmiş dakika sonra kapanıyormuş. O zaman on iki dakika sonra birlikte çalacaklar. Bir on iki dakika daha geçecek. yirmi dört dakika sonra bir daha çalacaklar. Bu şekilde on ikinin katlarında çalmaya devam edecek. Nereye kadar yazacağız bunu? yetmişe kadar. otuz altı, on iki ekledik kırk sekiz, on iki ekledik altmış, on iki ekledik yetmiş iki oldu. Ama biz yetmişe kadar yazacaktık. O yüzden ne yapıyoruz? yetmiş iki iptal. Kaç kez diye sorulmuş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş kez birlikte çalmış olacaklar.
Geçelim dokuzuncu probleme. Kenar uzunlukları yüz yirmi beş ve yetmiş beş olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelere de gelmek şartıyla elektrik direği dikilecektir. En az kaç direğe ihtiyaç olduğunu bulunuz. Bir tane dikdörtgen şeklinde bahçemiz olacak. Bu bahçenin köşelerine de dikilmek şartıyla şuraya, şuraya, şuraya ve buraya da dikilmek şartıyla elektrik direği dikeceğiz. Uzun kenarı yüz yirmi beş, şurası yüz yirmi beş metre, burası ise yetmiş beş metre. Tamam. En az kaç direğe ihtiyaç vardır diyor. Şimdi bunun için eşit aralıklarla olması şartı olması gerekiyor bu problem için. Sebebi şu: yüz yirmi beş metre bu iki direğin arası, yetmiş beş metre bu iki direğin arası. Eşit aralıklı değil. Eşit aralıklı olabilmesi için yüz yirmi beşi parçalara ayırmamız lazım. Aynı şekilde yetmiş beşi de parçalara ayırmamız lazım. Bu parçalar kaç metre olabilir? yüz yirmi beş çarpı bir. ikiye bölünmüyor, üçe de bölünmüyor. beş çarpı yirmi beş, başka da böleni yok. yetmiş beşin bölenleri bir çarpı yetmiş beş, üç çarpı yirmi beş, beş çarpı on beş. Şimdi direk sayısının az olması için en az kaç direğe ihtiyaç vardır denmiş. Direk sayısının az olması için aralıkların geniş geniş olması lazım. Burada ikisinde de var olan yirmi beş. Yani aralıklarımız yirmi beş metre olmalı. Şimdi burayı yirmi beş metre aralıklara bölersek, bakın yetmiş beşi yirmi beşe bölersek üç tane aralık olması lazım. bir, iki, üç bu şekilde. yüz yirmi beşi yirmi beşe bölersek o zaman da beş tane aralık olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. O zaman karşılarına da aynısından yapıyoruz. Evet, toplam direk sayımızı bulalım. Bir yerden başlayalım saymaya. Mesela buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane direğimiz oldu. Yani en az on altı direk oldu. Bunu saymadan daha kısa bir yolu var mı? Daha kısa bir yolu var. Önce şunu yapacağız. yirmi beş metreyi bulacağız. Bu yirmi beş metre aralıklarla demek. Sonra çevreyi bulacağız. Dikdörtgenin çevresi iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar olduğu için yüz yirmi beş artı yüz yirmi beş uzun kenarlar, yetmiş beş artı yetmiş beş de kısa kenarlar. yüz yirmi beş, yüz yirmi beş daha iki yüz elli, yetmiş beş, yetmiş beş daha yüz elli, iki yüz elli ile de yüz elliyi toplarsak çevre ne çıkıyor? dört yüz çıkıyor.
dört yüz metre olan bu çevreyi yirmi beş metre aralıklarla direkt dikeceğimiz için dört yüzü yirmi beşe bölerek de bunu siz yan yana bölme işlemi yaparak bulabilirsiniz. on altı cevabına ulaşabiliriz. Gelelim onuncu problemimize. altı ve on beş ile bölündüğünde dört kalanını veren seksenden büyük en küçük sayı kaçtır? Şimdi altı ile on beşe bölündüğünde dört kalanını veriyorsa altının katından dört fazladır, on beşin katından dört fazladır şeklinde olacak. O zaman ben altı ile on beşin ortak katını bulup dört eklediğimde cevabımı bulmuş olurum. Ortak katı bulmak için altının katlarını yazalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki diye devam ediyor. on beşin de katlarına bakalım. on beş, otuz, kırk beş, altmış diye devam ediyor. Burada ortak katımız çıktı. O yüzden çok da uzatmaya gerek yok. Ortak katımız kaç? otuz. O zaman otuzun katından dört kalanı olduğu için dört fazla olması lazım. otuzun bir katını alırsak otuz çarpı bir otuz eder. dört daha ekledik. otuz dört etti. seksenden büyük olmasını istiyorduk. O zaman otuz dört olmaz. otuzun iki katını alalım. otuz çarpı iki altmış eder. altmışa dört eklediğimizde altmış dört. Yine seksenden büyük olmadı. O zaman otuzun üç katını alalım. otuzun üç katı otuz kere üç doksan. dört kalanını da eklediğimizde doksan dört. seksenden büyük oldu. seksenden büyük en küçük sayı doksan dört olur o zaman cevabımız. Bu soruyla videomuzu sonlandırıyoruz. Test bölümünün çözümleri yarın kanalımızda olacak. Abone olup bildirimleri açın. Video yüklendiğinde ilk siz haberdar olun. Bu videoya da yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.